Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Alperen. Bugün sizlerle birlikte PlayStation dörtte nasıl video editi yapılır onu öğreneceğiz. İlk önce bu gördüğünüz uygulamayı PlayStation Network'ten, yani PlayStation Store'dan ücretsiz bir şekilde indirmeniz gerekiyor ki güzel video montajları yapalım. Tek video montajı sağlayan program bu PlayStation'da, ama isterseniz siz PlayStation'daki videolarınızı bilgisayara aktarıp oradan da edit yapabilirsiniz. Ee, ilk önce yeni proje deyip yuvarlak tuşuyla ilk önce tema seçmemiz lazım. Ben Apex teması seçeceğim. Bunları da, bu temaları da şöyle göstereyim. Ee, PlayStation'da, PlayStation Store'dan bulabilirsiniz ama şu an onu göstermeme gerek yok. Orası uzun sürüyor çünkü yükleme ekranı. Hemen şöyle Apex'i seçeyim ben. Böyle yükleme ekranları var arkadaşlar. Bunların hepsini birazdan göstereceğim size. Ee, hangi videoyu seçelim? Bu iki videoyu montajlayalım. Hemen projeye başla diyelim. Projeyi isterseniz adlandırabilirsiniz. Şuradan da size el sallayayım. Evet, gördüğünüz gibi videomuz yüklendi. Şimdi ilk önce video başlangıç ya da ilk önce video şeyi seçelim. Video yeri kesme. Mesela ben burada
Farklı harita. Bir maç daha. Böyle
mesela ben burada yükleme ekranını kesmek istiyorum derseniz daireye basıp, pardon, kareye basıp klibi böl sekmesi var. Buradan klip bölmeyi onayla. Mesela yükleme nerede bitiyor?
Şu şey
farklı değil Benim
Yükleme burada bitiyor. Buradan maça başlıyoruz. Buradan da klibi böldüğümüz zaman buradaki video bölümünü silebilirim. Ondan sonra ikinci seçenek şarkı eklemeye geçelim. Burada daireyi kullanıyoruz arkadaşlar. Müzik ekle bölümünden. İsterseniz U S B ile şarkı atayabilirsiniz ama burada belirli şarkılardan birisini ekliyorum. Benim en çok tercih ettiğim şarkı bu. Şu an sesi gelmiyor, evet. Gelmeye başladı. Pardon, bu değil de. Buydu arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi. Şimdi bu şarkının sesini kısalım abi. Burada müziği ayarla, müziği taşı, müziği sil. Ben buradan müzik sesini seçiyorum. Ben yüzde birde kullanıyorum arkadaşlar. Böyle arkada hafif bir ses olsun diye.
Poyraz.
Bence de olmaz.
Ya sen bu lafın
Evet, gördüğünüz gibi arkada hafif bir ses var şimdi. O, e, videoyu böyle bir tık sıkmıyor. Öyle diyeyim size. Burada bu arada videoyu seçtiğiniz zaman bütün videoyu kapsamıyor. Bakın burada bitiyor mesela. O yüzden burada bitmemesi için ne yapabiliriz? Hemen şöyle, pardon, müziği düzenle sekmesinden Müziği çoğalt diye bir seçenek var arkadaşlar. Hemen buradan gördüğünüz gibi. Evet, videonun sonuna kadar ekledim şu an müziği. Bakın video burada bitiyor abi. O yüzden burada müziğimizi kesmeliyiz. Şuradan hemen müziği böl. Pardon, müziği bölebildim mi? Evet, müziği böldüm. Onayla. Yanlış mı yaptım bir şeyi? Evet, videoda bir şey yanlış yaptım abi. Hemen tekrardan müziği çoğalt diyoruz. Buraya geldik. Buradan şöyle, evet, müziğimizi böldük ve sildik. Şimdi ikinci, üçüncü göstermek istediğim şey videoya yazı ekleme. Mesela burada ne ekleyebilirim? Mesela abone olmayı unutmayın yazısını ekleyeceğiz. O yüzden yine daireyi kullanıyoruz. Katman ekle seçeneği var. Buradan isterseniz böyle temalar ekleyebilirsiniz. Metin ekleyebilirsiniz. Burada istediğiniz yazı stilleri var arkadaşlar. Ben bunu seçiyorum. Şöyle hemen yazalım. Klavyemi de alayım. Abone olmayı unutmayın yazıyorum. Buradan böyle abone olmayı unutmayın. Ne kadar? üç saniye dursun ekranda. İsterseniz beş saniye de yapabilirsiniz. Bunun sesini daha da fazla yapabiliyorsunuz. Şimdi şöyle mesela sol alta taşıyalım. L bir ile küçültebiliyorsunuz. Ya da sol üstte böyle buraya koyalım abi. Tamam. Bunun daha sonra saydamlığını ayarlayabilirsiniz. Rengini ayarlayabilirsiniz. Metin animasyonu mesela, girme animasyonu. Bunlar önemli şeyler arkadaşlar. Bütün detaylarını, video montajlamanın hepsini göstereceğim size burada. Hizala, metni sil, metni düzenle, metin süresi, saydamlık, renk. Gördüğünüz gibi şimdi buraya bir de, evet, gördüğünüz gibi sol üstte bu da çıktı arkadaşlar. Ee, başka ne gösterebilirim size? Mesela şu an gördüğünüz gibi bunun da süresini seçebiliyor olmamız lazımdı. Evet, klibi bölüp yapabilirsiniz bunu. Bu yakınlaştırmayı. Mesela önemli bir vuruş yaptınız. O klibi bölersiniz. Orayı yakınlaştırırsınız ki daha iyi bir görsel efekt olsun.
Hızlandırma var arkadaşlar. Şöyle gösterelim. iki kat hızlandırma dört, sekiz. Ben çoğunlukla ikiyi seçiyorum. Çünkü dört ve sekiz videoyu bozabiliyor. Mesela şöyle, mesela burası bana çok uzun geliyor. sekiz saniye mesela aşırı uzun bir yükleme süresi geliyor. Bunu da silelim abi. Burayı da silelim. Mesela ben burayı hep ayarlıyorum arkadaşlar. Burayı hep iki kat hızlı yapıyorum. Böyle daha hızlı bir oluyor.
Ki biz daha çok çekeriz yani. Yol yapım şöyle
Evet, bu arada seslerde de değişiklik oluyor. Başka gösterebileceğim bir şey. Ona bakıyorum arkadaşlar. Şu an ben de sizinle birlikte. Ekran görüntüsü ekleyebiliyorsunuz. Mesela gördüğünüz gibi yine belirli bir süre kalıyor bu arada.
Olsun mu? Olsun mu? Olmasın.
Evet, güzel şarkı söylemiş.
Yok mu peki üçüncü maçımız be? Olsun. Olsun mu? Olsun. Olsun mu? Olmasın.
Evet, üçüncü maçımıza gel.
Ee, bu arada geçiş de ekleyebiliyoruz arkadaşlar. Şu an onu da göstereceğim. Burada geçiş ekle seçeneği var. İsterseniz tema özel geçişler var ama benim kullandığım geçiş çoğunlukla abi. Çoğunlukla bu oluyor. Onaylayalım.
Olsun mu?
Nasıl bir şey oluyor onu da göstereyim size.
Olsun mu? Olmasın.
Evet, video montajları böyle aslında gayet uzun sürüyor. Çünkü en baştan en sona kendi videonuzu izlemeniz lazım. Hangi yerinde hangi montajı yaparsam güzel olur cinsinden. Filtre de ekleyebiliyoruz. Ama ben çoğunlukla filtreleri seçmiyorum arkadaşlar ya. Mesela gece görüş filtresi.
Özelliğe dönmek değil ki ya. Bombardıman da öldürürüm.
Çok Outlast havası kattı bu arada.
Çok
<laughs> Apex'e çok Outlast havası kattı abi. Buradan sadece yazı eklemiyorsunuz bu arada arkadaşlar. İsterseniz böyle mesela bu alt katta neredeydi o? Like at butonu vardı. Onlardan da isterseniz ekleyebilirsiniz. Yazı yazmakla uğraşmazsanız. Mesela bu follow ekleyelim bir tane. Bunun süresini on yapalım abi. Dönüştür. Evet. İsterseniz böyle en ortaya koyup hatta şöyle büyütüp insanların gözüne sokabilirsiniz abi. Ama ben böyle bir şey yapmayacağım. Bu arada siz de <laughs> bu videoyu like atıp abone olursanız çok teşekkür ederim. Ve aklınızda kalan sorular varsa onları da yorum kısmına yazıp belirtebilirsiniz. Ben de onun çarelerine bakarım. Böyle video montajlama bu kadardı arkadaşlar. Zaten videonun nasıl çekildiği çok kolay. Share tuşuna basılı tuttuğunuz zaman orada video kaydı başlat yazıyor. O video kaydı ayarlarını da göstereceğim. Montaj kısmını umarım anlamışsınızdır. Şimdi o video ayar sekmesini göstereceğim size. Ayarlara geliyorsunuz abi. Evet, gördüğünüz gibi burada paylaşım ve yayınlar sekmesi var arkadaşlar. Bu sekmeye girdiğiniz zaman Ben burayı kolay ekran görüntüleri olarak kullanıyorum. Çünkü çift basmada video klip kaydını başlatıyor. Kısa basmada ekran görüntüsü alıyor çünkü e, oyunlar oynadığım için ara sıra böyle elim bir share tuşuna gidiyor. Yanlışlıkla basıyorum ve menü açılıyor. Oyunda da bu çok büyük bir dezavantaj arkadaşlar. Ee, öyle menüyü açtığınız zaman karşınıza rakip falan gelince çok kötü oluyor. O yüzden size bunu öneririm. En azından ekran görüntüsü alırsınız. Çok bir zararı olmaz. Burada video klip uzunluğunu ayarlamanız lazım. Öyle isterseniz on dakika falan yapmayın. Çünkü çok sınırlı video çekmiş oluyorsunuz. Videonuz yarıda kalıyor. Ben otuz dakika yaptım. Bayağı da yetiyor. Eğer çok uzun videolar çekecekseniz buradan altmış dakikaya ayarlayabilirsiniz. Burada ekran görüntüsü ayarları var. Ben burada kupa kazanıldığında direkt ekran görüntüsünü otomatik açık bıraktım. Yayın ayarları var. Ben zaten bunu yayın videomdan göstermiştim. Gelişmiş ayarlar. Burayı anlatmıştım. Nasıl yayın yapılır sekmesinde. Ses paylaşım ayarları. Bu üçünü de açmanız gerekiyor. Bu ayarı isterseniz açabilirsiniz. Çünkü eğer tek kişi video çekmiyorsunuz, yani arkadaşlarınızla video çekiyorsanız ve onlar da gruptan konuşuyorsa bu ayarı açmaları lazım. Burada video klipleri mikrofon sesi ekle ve mikrofon seslerini yayınlara ekle tuşu var. Buradan da YouTube'a bağlıyorsunuz yayınınızı, ondan sonra videoyu nerede paylaşacağınızı. Buradan YouTube ayarlamanız gerekiyor. Nasıl ayarlanır onu da göstereceğim. Hemen farklı bir hesap oluşturup YouTube ayarlayıp geliyorum arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi hemen fake bir hesap açtım. Buradan ilişkilendir diyeceğim şimdi. Umarım uzun bekletmez. Zaten uzun bekletirsem şu an burayı kesmişimdir ve beni duymuyorsunuzdur. Ve boş boş konuşuyorumdur. Giriş yap diyelim. Evet. Bekliyoruz. Oturum aç. Buraya abi e-postanızı giriyorsunuz arkadaşlar. Durun. Bende fake e-posta da vardı. Ama şu an şu an yapamam bunu. Şu an fake posta yapamam. Arkadaşlar burada benim göstermek istediğim Burada benim gösterebileceğim başka bir şey yok arkadaşlar. Burada direkt Gmail'inizi bağlıyorsunuz. Eğer yoksa da telefondan hemen burada hesap oluşturun sekmesi var. Telefondan Google'a girdiğinizde de var. Ben size telefondan yapmanızı öneririm. Çünkü daha kolay bir şekilde oluyor. Buraya e-postanızı giriyorsunuz. Şifre istiyor. Orayı yaptıktan sonra YouTube'la ilişkilendirmiş oluyorsunuz. Ondan sonra zaten videoyu paylaş falan dediğinizde, hatta onu da hemen şöyle göstereyim. Video paylaş sekmesinden nasıl bir şey oluyor.
Evet, gördüğünüz gibi hemen burada yakalanan öğeler galerisi var arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi burada hemen e, ananın amı. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar burada yakalanan öğeler galerisi var. Burada Share Factory'den çıkan videolar gözüküyor. Share Factory. Bu arada arkadaşlar şurayı da göstereyim. Burada videoyu paylaş ve çık, videoyu kaydet ve çık, projeyi kaydet ve çık, kaydetmeden çık var. Büyük ihtimal siz de kaydet ve çık deyin. Ama bu bayağı bir uzun süren bir işlem. Hatta gördüğünüz gibi şu an yüzde bir bile olmadı. Hala olmadı. Evet. Bu bayağı uzun süren bir işlem. on on beş dakika sürüyor arkadaşlar. Ee, ben burayı iptal edeceğim. Şu an bunu yapmama gerek yok. Size nasıl video paylaşıldığını da göstereceğim. Share tuşuna basılı tutuyorsunuz. Bekliyorsunuz. Evet. Bu sırada abone oluyorsunuz falan. Burada YouTube'u seçiyoruz. Az önce YouTube'u ilişkilendirdiğim için direkt önüme YouTube çıktı. Buradan başlığı seçiyorsunuz. Açıklamayı yazıyorsunuz. Başlığı seçmiyorsunuz. Başlığı da yazıyorsunuz. Evet. S'ler söylemiyor muyum ben ya? Burada gizlilik var. Herkes açık dediğinizde tabii ki de herkes giriyor. Özel dediğinizde kanalın sahibi. Yani orada kanala tıklayıp videolara girince sadece siz görebiliyorsunuz. Burada çevrim içi kimlik. Arkadaşlarınıza gidiyor, PlayStation arkadaşlarınıza. Etiket yapmanızı öneririm bu arada. Gördüğünüz gibi benim bazı etiketler hazır zaten. Bu videoyu daha da erişe, erişilebilirlik sağlıyor. Herkes deyip paylaşa tıkladığınızda yine uzun bir sürede, böyle kısa bir süre değil, beş on dakikaya değil on yedi dakikaya YouTube'a yüklenmiş oluyor. Eğer anlamadığınız bir şey varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Abone olup like atırsınız da ananın amı. Eğer anlamadığınız bir şey varsa yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olup like atıp bana destek olursanız çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.